Herkese Azerbaycan'dan selamlar. Ben Lale Aliyeva. Deme Deme Türkçe kanalından sağlık videolarıyla karşınızda olacağız. Yeni videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve aşağıda like butonunu basmayı unutmayın. Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nın Uluslararası Direktörü Marco Lambertini, araştırma sonuçlarının hükümetler için bir uyanın çağrısı olmasını umut ettiğini vurgulayarak acilen küresel ölçütte önlem alınmalı dedi. Plastiğin sadece deniz ve okyanusları kirletmekle kalmadığını, başta buradaki ekolojik sistem olmak üzere insanoğluna da büyük zarar verdiğinin altını çizdi. 2016 yılında 100 milyon metreküp plastik çöpün doğaya bırakıldığı tespit edilmişti. Her hafta kredi kartı büyüklüğünde plastik yutuyoruz. Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nın Britanya'daki Newcastle Üniversitesi'nde yaptırdığı araştırmaya göre her hafta bir kredi kartı büyüklüğünde plastiği mideye indiriyoruz. Plastikle sindirim sistemimiz arasında en önemli araç ise içme suyu. Plastiksiz Yaşam başlıklı araştırmaya yapan ekipteki bilim insanları her hafta 5 gram ağırlığındaki 2000 civarında mini plastik parçasını yuttuğumuzu açıkladı. Plastikteki küçük partiküllerin içme suyu ve kabuklu deniz ürünleri, tuz gibi gıdalar aracılığıyla soframıza ve midemize ulaştığı vurgulanan araştırma konuyla ilgili 50 araştırmanın verileri incelenerek yapıldı. Mikroplastiklerin büyüklüğünün 5 milimetrenin altında olduğunu söyleyen bilim insanları, bunlar maalesef dünyanın hemen her yerindeki musluktan akan suda, şişelenmiş suda ve kaynak sularında mevcut dedi. Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nın Uluslararası Direktörü Marco Lambertini, araştırma sonuçlarının hükümetler için bir uyanın çağrısı olmasını umut ettiğini vurgulayarak acilen küresel ölçütte önlem alınmalı dedi. Plastiğin sadece deniz ve okyanusları kirletmekle kalmadığını, başta buradaki ekolojik sistem olmak üzere insanoğluna da büyük zarar verdiğinin altını çizdi. 2016 yılında 100 milyon metreküp plastik çöpün doğaya bırakıldığı tespit edilmişti. Kanalımıza abone olmayı ve aşağıda like butonunu basmayı unutmayın.